Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir olay yaşadım PKXD'de. Hatta şu an seslendiriyorum, yani o an seslendirmedim. Şu an arkada çok garip bir müzik çalıyor oyunda olmayan ve sesim de kapalı. Yani oyunda olmayan bir ses parçası galiba, çünkü ben oyunu genelde müziksiz sadece ses efektiyle kullandığım için çok haberim yok ama normal sesi de biliyorum. Üstelik ses sekmelerim de kapalı ve müzik açık değil. Çünkü böyle bir şey olması imkansız. Ben bu sabah sabah müzik dinlemem. Acaba neden olmuş olabilir ya da ne müziği bu? Şimdi arkadaşlar, normalde oyuna girince böyle bir müzik karşınıza çıkmıyor. İsterseniz göstereyim şimdi size. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğinizde ses tam olarak böyle oluyor. Evet, bu videonun sonu bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.